Son zamanlarda kamuoyunda koronavirüs ve sonrasında yapılan aşıların kalp krizi vakalarını artırdığı duyumlarına kardiyoloji uzmanı doçent doktor Muhammed Necati Murat Aksoy açıklık getirdi.
Burada ben biraz algıda seçicilik olduğunu düşünüyorum. Ee, bizim toplumumuzda, e, bu coğrafyada aslında e, son elli yıldır e, en sık ölüm nedeni yine kalp krizleriydi, kardiyovasküler ölümlerdi. Ancak pandemiden sonra zannediyorum insanlar etrafa duyduklarına daha çok dikkat etmeye başladılar. Etraflarındaki insanlar kalp krizinden öldükleri zaman daha çok dikkat etmeye başladılar ve bunu pandemiye veya pandemide e, uygulanan aşılara bağlamaya başladılar. E, ama aslında bunların bir bilimsel temeli yok.
Doktor Aksoy konuşmasına kalp krizinden ölenlerin sayılarındaki artışın sebebini açıkladı.
Isınmada, global ısınma, işte küresel ısınmada bu faktörlerden biri olabilir. Nitekim e, yapılan son e, iki bin yirmi ikide yayınlanan bir çalışmada e, sıcaklık derecelerinde her bir derecelik artışın e, kardiyovasküler olaylarda takip eden bir hafta içerisinde kardiyovasküler olaylarda yüzde dörtlük bir artış yarattığı ortaya kondu. Bu da bir kesin. E, yani yüksek sıcaklıkla e, kardiyovasküler olay, kalp krizi, ani ölüm gibi kardiyovasküler olay risklerinde artış oluyor. Bunu biliyoruz.
Doktor Aksoy sağlığımız için bir de uyarıda bulundu.
E, baktığımız zaman kalp krizinden ölümlerin istatistiksel anlamda e, son on yılda e, sayısı arttığı doğrudur. Ancak bu nüfus artış oranıyla, sigara kullanım oranıyla e, rahatlıkla açıklanabilmektedir. Dolayısıyla pandeminin veya pandemide yapılan herhangi bir uygulamanın kalp krizlerinin arttığına dair e, ne ülkemizde ne de dünyada e, herhangi bir bilimsel kanıt yoktur şu aşamada.